Merhaba. Bugün çağdaş bir bakış açısıyla karşınızdayız. Neden çağdaş bir bakış açısı? Tam benim önümde Mustafa Kemal Atatürk'ün mavi gözleri var. Ee, ama o mavi gözlerin yetiştirdiği insanlar, öyle insanlar ki geleceğe koşan, geleceği yaratacak insanlar. Onlar kimi zaman kardelen, kimi zaman başka bir çiçek olarak ortaya çıkıyorlar. Ama benim yanımdaki e, çok eskiden beri tanıdığım, hani çocukluğumdan beri elimde büyüdü diyebileceğim kadar yakından tanıdığım Dicle var. Ee, ve onunla Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni konuşacağız. Ee, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bir felsefe. Yaratılışından bugüne kadar otuz altı yıl boyunca bu felsefeyi, o Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ve e, bugüne kadarki gelişmesiyle ilgili çok önemli adımlar atan bir felsefe. Bir okul burası ve hayat okulu. Önce Dicle'yi tanıyalım. Sonra da yavaş yavaş Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği neymiş, ne zaman kurulmuş ve kaç tane insana dokunmuş onu öğrenelim.
Şöyle, Dicle Karabulut ben. Ee, Çağdaş Yaşam'ın büyüttüğü kız çocuklarından biriyim aslında. Ee, iki bin sekiz, iki bin yedi iki bin sekiz senelerinde Bodrum'da her sene biz yaz etkinlikleri yapardık. Çünkü biz kışın okullarda hep böyle işte bilim öğrenirken, matematik öğrenirken, felsefe öğrenirken o kültürel alanda birazcık daha boşlukta kalıyorduk. Ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği bunu fark ederek yaz etkinlikleriyle çocukları biraz daha kültürel ve sosyal anlamda geliştirmeyi e, hedefleyen bir yapı aslında bir yandan da. E, ben o yaz etkinliklerinden biriyle merhaba dedim derneğe ilk defa, Cevat Şakir'in dediği gibi. E, o günden beri de dernekten hiç çıkmadım diyebilirim. Neler yaptık? İşte ortaokul öğrencisiydim.
Bir dakika, orada duralım bir dakika. Yani merak ettiğim şeyler var. Ee, dedim ya, senin çocukluğundan beri bilirim, o ilk gençlik döneminden beri bilirim. Şimdi artık böyle e, belli e, bir yere geldin, iş sahibisin, çalışıyorsun ama derneği hiç bırakmadın. O dönemden hatırlıyorum, derneği bırakmayan birçok çocuğumuz vardı. Yani e, evet, bursiyer olarak başlamış, e, eğitimini tamamlamış, eğitimini bitirdikten sonra avukat olmuş, mühendis olmuş, tıp doktoru olmuş ve sonra dönmüşler, Çağdaş Yaşam için mücadele vermeye devam etmişler. Çoğunluk öyle mi?
Çoğunluk öyle. Biz hatta bununla ilgili yakın bir zamanda bilimsel araştırma da gerçekleştirdik. İşte biz ne kadar mezun vermişiz şimdiye kadar ve bunların ne kadarı aslında bize dönmüş, ne kadarı hala bizimle birlikte yol yürüyor. Onları da saptıyoruz. Tabii ki ben tek başıma değilim. Dönen çok fazla arkadaşımız var. Çünkü artık ülke öyle bir yere gidiyor ki ve bizim onu bir yerden tutmamız, daha çok sahip çıkmamız gerekiyor. Ve işte bizden giden mezunlar bunun da bilincinde. Çünkü o bilinçle yetiştir, yetiştirildik biz sürekli.
Derneğe geri dönüyorlar, hep birlikte çalışıyoruz, hep birlikte üretmeye devam ediyoruz aslında.
Peki bununla ilgili bir rakamlarımız var mı? Yani kaç kişiye dokunmuş Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği?
Ve çok güzel aslında. Ee, Türkan hocamızın hep bir yüz bin kız çocuğu hayali vardı ve biz bunu, evet, o yüz bin kız çocuğuna ne zaman ulaşacağız derdik ve biz ulaştık yüz bin kız çocuğuna.
Hep konuşulur o, değil mi? Hep konuşulur.
Hatta hepimiz, evet, yani kız çocuğu olarak baktığımızda biz yüz bin kız çocuğuna ulaştık ve hatta geçtik de onu.
Gerçekten mi?
Ee, işte iki bin yirmi beşin böyle sonuna baktığımızda biz yüz elli yedi bin kız çocuğuna dokunmuşuz. Erkek çocukları var mı? Tabii onlar da var. Onlar da yirmi yirmi beş bin civarında aslında. Hepsi bizim çocuğumuz fakat işte o kız çocukları bizim için biraz daha kıymetli ya aslında. İşte o doğuda, kırsalda yüz elli yedi bin kız çocuğu bin dokuz yüz seksen dokuzdan bugüne kadar.
yüz elli yedi bin. yüz elli yedi bin kardelen demek. Ya, tüylerim diken diken oldu. <laughs> Yani ben doğrusu bu kadarını beklemiyordum. O yüz bin hep konuşulurdu. Daha, o işte iki bin sekizli yıllarda da e, ve diyorduk ki hani o yüz bin ya yakalanır mı? Evet yakalanır. yüz bini yakalayan dernekler, vakıflar var mı? Elbette ki var. Ve görüyoruz da ben de onlardan bir tanesinde, benim de eğitimde onlar destek olmuşlardı. Türk Eğitim Vakfı. Ve elbette ki var. Ama Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği hani kelimenin tam anlamıyla tırnaklarıyla bugüne geldi. Birçok zorluğa rağmen, birçok e, baskıya rağmen, birçok kötü algıya rağmen, değil mi?
Ne yazık ki.
Zor mu şu anda?
Ee, hiçbir şey kolay değil günümüzde.
Hı hı.
Fakat e, işte o Türkan hocamızın mücadeleci ruhu hepimize geçti. E, ve bırakmayacağız. Her şeye rağmen bırakmayacağız. Çünkü biz buradayız diyoruz.
Hı hı.
Özellikle genç arkadaşlarımız bunu diyorlar. E, ne zaman işte umutsuzluğa kapılsak hepimizin böyle bir yerde masasında Türkan hocamızın fotoğrafı vardır.
Hı hı.
İşte dernek binamızda da aynı şekilde.
Hı hı.
Zaten Bodrum Şube'ye gelenler bilirler. Türkan Hoca'nın çok güzel çiçekleri karşılar bizi kapının önünde. Ee, zor evet, imkansız mı değil. Biz her şeye rağmen işte o çağdaş geleceği kuracağız diyoruz, inanıyoruz. Çağdaş gelecek, çağdaş Türkiye diyoruz her zaman ve sesimiz e, asla kısılmayacak bunu söylerken.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde özellikle komando ve özel harekatçıların söylediği bir şey vardır. Böyle çok da böyle yaygın söylenir o. Herkes ona gıptayla bakar. Hani e, Türk erkeklerinin büyük çoğunluğu normal askerlik yapanlardan bahsediyorum. Bedellilerden <laughs> bahsetmiyorum. Hepsi de biz gıptayla bakardık ya o komandolara falan, böyle bordo berelilere. Onların söylediği bir şey vardı e, ve çok da sık söylenir. Zoru başarırız, imkansız zaman alır. İşte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de aynen böyle.
Evet.
Zoru başarırız, imkansız zaman alır.
Evet. Bizim için imkansız denen bir şey yok aslında. Çünkü o umut her zaman var diyoruz işte. E, Türkan hocamızın da bir kitabı var işte Güneş Umut'tan Şimdi Doğar diye.
Hı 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 hı.
E, o güneş her sabah doğdukça bizim de umudumuz her sabah yeniden filizleniyor diyebiliriz.
Şimdi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, e, seni de biliyorum çeşitli e, illerde koşulara katılıyor.
Evet.
E, bu sene de katılacaksın galiba değil mi? Yine sen katılacaksın.
Evet. Yine ben koşacağım. Ee, şöyle adım adım dediğimiz bir platform var.
Hı hı.
Ee, ve işte farklı sivil toplum örgütleri burada e, koşarak farkındalık yaratırlar. Bir yandan da bağış kampanyası açarak e, amaçladıkları şey uğruna bağışlar toplarlar.
Hı hı. Hı hı.
E, biz bu sene kız çocuklarımızın yine eğitimi için e, bağış kampanyaları açıyoruz.
Hı hı.
Bizimle çok fazla isim koşuyor bu arada. Onlar T V bizimle, işte Selçuk Yöntem bizim için bağış kampanyası açacak, İlkin Aydın voleybolcu gibi e, çok fazla aslında böyle çağdaş yaşamı destekleyen insanlarla, hak savunuculuğu yapan insanlar bizimle birlikte yol yürüyecekler burada. Ben de onlardan biriyim. Benim mottom her sene şeydir, her sene farklı bir şehirdeki maratona katılayım, öğrencilerimiz için bağış toplayayım.
Hı hı.
Bu sene de işte bu bağışlarımız yirmi Ekim'de açılacak. yirmi Ekim itibariyle Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'nin Instagram hesabında bir bağış butonumuz olacak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Oraya zaten tıklandığı zaman doğrudan benim hedefim için, benim kampanyam için bağışta bulunulabilecek. Ve minimum tutarlar yirmi lira, elli lira gibi tutarlar.
Hı hı.
Ucu bucağı yok bunun. İsteyen dilediği kadar bağış yapabiliyor olacak. Ben bu sene Bodrum Şubemizin öğrencileri için koşacağım. Bodrum Şubemizin üniversite öğrencilerine verdiği burslar için koşacağım. Üç öğrenci hedefiyle başladım. Bizim çünkü bir yıllık eğitim bursu tutarımız üniversite öğrencilerinde yirmi beş bin lira.
Tamam.
İlk başlangıçtaki hedefim yetmiş beş bin. Dilerim ki bunu katlayarak hep birlikte imece usulüyle arttırabiliriz.
Şahane. Şimdi e, ben e, işte belli bir yaşta olduğum için Instagram, işte bir Facebook kullanmasını birazcık biliyoruz. Benim gibi belli bir yaşta olup işte çoğunlukla Facebook kullanan ama Instagram'a daha alışamamış, işte X'e daha alışamamış e, kişiler için Instagram'a gireceğiz.
Hı hı.
Oraya işte bir şekilde kaydolacağız. Tamam. Sonra ne yapacağız?
Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği, yani Ç Y D D Bodrum olarak Instagram hesabımız.
Evet. Ç Y D D Bodrum.
Evet.
Şu anda altta da görüyorsunuz. Ç Y D D Bodrum. Oraya tıklıyorsunuz.
Orada zaten doğrudan bağış kampanyasının linki açılmış olacak ve kart bilgilerinizi girerek normal internet alışverişi yapıyormuş gibi bu süreç tamamlanabilir. Çok zorlananlar dernek binamıza gelerek doğrudan bağış da yapabilirler zaten. Çünkü dernekte bağış alabiliyoruz biz.
Şahane.
Bağış makbuzu karşılığında tabii ki de.
Hı hı.
Kamu yararına çalışan bir derneğiz çünkü. Derneğe gelip normal elden başvuru da yapabilirler veya genel merkezin hesabına I B A N'la da yapabilirler. Bu da zaten Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'nin resmi sitesinde olan, yer alan I B A N'dır.
Hı hı.
Ve oradan da genel bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Şahane. Şimdi biz Bodrumlular için yapmamız gereken bir şey var. yirmi Ekim'de başlıyor. Ne zamana kadar sürecek?
Ee, Ekim, Kasım ortasına kadar sürecek bağış kampanyamız.
Evet. Yani yaklaşık bir aylık bir süremiz var. yirmi Ekim'de, yani pazartesi günü başlıyor bu konu. Ve e, işte on beş Kasım'a, yirmi Kasım'a kadar devam eden bir bağış kampanyası. Dicle koşacak ve bizler de ona bağışta bulunacağız. İster yirmi lira olsun, ister yirmi bin lira olsun.
üç öğrenci hedefliyor. Üniversite öğrencileri için yirmi beş bin liralık bir burs söz konusu. üç öğrencinin, üç üniversite öğrencisinin, üç kız üniversite öğrencisinin eğitimini tamamlayabilmesi için, bir yıllık eğitimini tamamlayabilmesi için verilecek burs miktarına e, sizin de katkı koymanız gerekiyor. İlk katkıyı ben yapıyorum. iki bin beş yüz lira olarak bunun taahhütünü veriyorum. E, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bodrum profiline gireceğim, tıklayacağım ve oradan işte kartımdan, emekli kartımdan e, iki bin beş yüz lirayı aktaracağım. Ve ben aslında o iki bin beş yüz lirayı ne Çağdaş Yaşam'a, ne bir derneğe, ne bir vakfa, ben Türkiye'ye vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Yanlış mı düşünüyorum?
Çok doğru düşünüyoruz çünkü biz e, o gelecek güvencesi olan artık ülkemiz için yani çünkü burası bizim yurdumuz, biz buradan gidemeyiz. E, Buraya sahip çıkmamız gerekiyor. Bunun da en güzel yolu eğitimden geçiyor aslında. Bilinçli bireyler yetiştirmekten geçiyor. Sen zaten Fatih abi yıllardır ona katkı sunuyorsun. E, Ben kendim bildim bileli. Biz seninle işte Kissebükü'nde ilk yapılaşma olacağı zaman orada birlikte de direndik. İşte ben mesela ilk yayınımı, radyo yayınımı Radyo Halikarnas'ta yıllar önce seninle gerçekleştirdim. Haberlerinizde her zaman zaten bize yer veriyorsunuz. Bugün burada çok kıymetli bir yayın yapıyoruz bence birlikte. Bu Türkiye'yi geliştirmek zaten hepimizin artık boyun borcu. Türkan Hocamızın çok sevdiğim bir lafı var. Her zaman der ki, Cumhur demişlermiş ki hatta, her eğitimli kadının bu cumhuriyete bir borcu var. Biz bu borcumuzu ödüyoruz aslında. Cumhuriyete olan borcumuzu ödüyoruz yaptığımız tüm çalışmalarla.
<laughs> Çok doğru. Ee, sözün sonuna geldik. Ee, elbette ki Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği öyle işte sadece kız öğrencilerini okutan, işte onlara para sağlayan bir yer değil. Onlara felsefe yaratabilen, Cumhuriyet'in felsefesini öğretebilen, belki de köy enstitülerinin bir devamı bile diyebileceğimiz kadar iddialı bir dernek. otuz altı yıl. O kadar büyük baskılar altında bu yılları geçirdiler ki, yani ben her bir otuz altı yılın her bir yılını, her bir ayını, her bir gününü çektikleri o baskıların hepsini yaşamış birisi olarak söylüyorum. Elbette ki bizlerin görevi sadece mesleki anlamda değil, insan olarak, bir Türk olarak hepimizin görevi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalabilmesi için elimizi taşın altına sokmamız gerekiyor. Az ya da çok değil. Siz taşın altına sokun, bakın her şey neler, ne, nasıl değişiyor. O nedenle e, çok güzel bir şey yapıyorsun. E, borcunu ödüyorsun Cumhuriyet'e, borcunu ödüyorsun Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne, Türkan Hoca'ya. E, helal olsun sana, ne diyeyim, başka ne diyeyim.
Hepimize helal olsun. Yani bu aslında tek kişinin yaptığı bir şey değil. Ee, hep deriz ya, imece usulüyle.
Ben zaten senin ismini de söylüyorum bütün, <laughs> bütün çocuklarımız için. Senin ismini de söylüyorum.
Evet. Yani çünkü bizim çok güzel pırıl pırıl gençlerimiz var. İşte bu pandemi dönemiyle birlikte onlar biraz daha e, Bir yerlere hapsolmuş durumdalardı. İşte böyle çok fazla çalışma da yaptık bu süreçte. Ee, evde işte zaten bu taşımalı eğitime geçtikten sonra artık o eğitim çok ciddi bir şekilde kana, kanamaya başladı. Ee, bunun zaten önüne geçmeye çalışıyoruz bir yerden. İşte o pandemi döneminde öğrenciler evlere kapandılar, eğitime erişemediler. İşte teknoloji kampanyaları gerçekleştirdik. Her çocuğa bilgisayar ve internet desteği erişebildiğimiz kadarına aslında bunu yapmaya başladık. Bodrum'da işte internet desteği sağladı şubemiz o dönemde. Tüm Türkiye'de yaptık bunu. Çünkü bizim tüm Türkiye'de yüz on yedi şube, dokuzda temsilciliğimiz var.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin her yerindeyiz aslında. Sadece Bodrum'da değil. Bodrum çok kıymetli bir nokta çünkü benim ilk çocukluğumun geçtiği şube, ilk üyeliğim burada, ilk yönetim kurulu tecrübem burada. E sonra artık Genel Merkez Yönetim Kurulu Ayşe hocamızın takdiriyle birlikte orada yol alıyoruz. Ee, biz nefesimizin son artık böyle raddesine kadar ömrümüzü çağdaş yaşama adadık diyoruz. Ee, çok yoruluyoruz. Bana hep şey diyorlar, enerjini nereden buluyorsun bu kadar? Çünkü biz tüm Türkiye'yi geziyoruz. İşte Anadolu'ya da gidiyoruz, kırsala da gidiyoruz, İstanbul'a, Ankara'ya da gidiyoruz. Türkiye'nin her yerindeyiz. O bir kız çocuğuna ya da işte bir genç erkek arkadaşımıza dokunduğumuz zaman onun yüzündeki gülümseme bizim enerjimizi arttırıyor. Diyoruz ki hala dokunabileceğimiz kişiler var çünkü bize zamanında çok güzel dokunuldu.
Dünyaya bedel.
İşte mesela o gönüllülük kavramı, çağdaş yaşama gelmek için illa burs almanıza gerek yok. Gönüllü olarak da başlayabiliyorsunuz gençler, işte yetişkinler aynı şekilde. Gençlik birimlerinde, haftalık toplantılarda. Çünkü bizim düşünebildiğimiz ve düşündüğümüzü özgürce söyleyebildiğimiz çok az alan kaldı. Bu masa hala o masa. Ben hatırlıyorum lisede işte ders çıkışında biz bu masanın etrafına gelirdik, simitimizi yerdik, çayımızı içerdik ve özgürce düşüncelerimizi söyleyebilirdik. Aradan on sene geçmiş, hala bu masada ben simit yediğim zaman o günlere gidiyorum ve hala benim bu masada işte liseli genç arkadaşlarım oturuyor. Korkusuzca düşüncelerini ifade edebiliyorlar. Bizim amacımız bu aslında, düşünsünler, sorgulasınlar, asla itaat etmesinler ve özgürce her yerde seslerini çıkarabilsinler, kendilerini ifade edebilsinler. Çok güzel genç kadınlar olsunlar, çok güzel genç adamlar olsunlar.
Müthiş, müthiş. E, bu arada hatırlatayım, düşününce kafanızda bir şey olmuyor, ağrımıyor yani düşününce. İyi düşünmek iyi bir şeydir, <laughs> onu da söyleyelim.
Beyin jimnastiği.
<laughs> Beyin jimnastiği.
<laughs>
Evet, e, yani hem anlattıklarından sana böyle gururla da bakıyorum, yaptığın çalışmalarda çok çok önemli, çok değerli. Ee, bizim de minicik bir katkımız olabiliyorsa ne mutlu. Bodrum Şubesi için, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Bodrum Şubesi için emek veren işte Hatice Hocalar, Meral Hocalar, Meltem Hocalar hepsi çok emek harcadılar. Çok hani ellerini değil vücutlarını taşın altına soktular ve bugünlere kadar getirdiler. Bodrum Şubesi gerçekten e, faal, e, bir şeyler çıkartan, somut bir şeyler çıkartan bir şube. E, senin gibi gençlerin de burada bunu sürdürüyor olması Aklımız yerinde, rahat, gayet iyi. Hiç e, umutsuz değiliz. Enseyi de karartmayacağız. E, tekrar hatırlatıyorum. Artık sonuna geldik herhalde. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Bizim üyeye çok fazla ihtiyacımız var. Gönüllü olmak yetmez, üye de ol diyoruz biz aynı zamanda.
Hı hı hı.
Üye olarak da bize katkı sunabilirler. Bizim kapımız her zaman açık zaten Bodrum olarak. Tüm şubelerimizde aynı şekilde. Genel merkezimizde biz zaten her zaman e, profesyonel çalışma arkadaşlarımızla birlikte karşılıyor oluyoruz tüm gelenleri. E, herkese kucak açıyoruz, hepsini bekliyoruz.
Ee, Instagram, Facebook, X hesaplarımız. Onları da bir tekrar edelim mi?
Evet. E, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Facebook hesabı yine Ç Y D D Bodrum, Instagram için de C Y D D Bodrum.
Tamam. Ee, onun dışında başka bir de tabii normal website var değil mi?
Tabii. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği C Y D D nokta org nokta t r.
org nokta t r. Ee, altta görüyorsunuz, bunları da e, not edin. Şimdi son sözü ben söyleyeceğim. Size bir öykü anlatacağım. Yaşadığım bir öykü. İlk defa anlatıyorum aslında bunu. Dostlarımla paylaştım ama e, sanıyorum yayın esnasında ilk defa paylaşıyorum. İstanbul'a gitmiştim. Taksim'den Beşiktaş'a bineceğim. Minibüse bindim dolmuşlara. E, ne kadar dedim? yirmi iki lira dedi şoför. Tamam dedim. otuz lira uzattım. Abi dedi iki lira var mı dedi. Dedim yok. Tamam dedi ya bana on lirayı geri verdi. Sonra ben hemen telefonumu çıkarttım. Ç Y D D org nokta T R'ye girdim. iki yüz lira bağışta bulundum. Sonra dedim ki senin çocuğun var mı? Var dedi. Bir kız bir oğlum var dedi. İşte ellerinden öper. Dedim bak dedim senin yerine dedim Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin kız çocukları okusun diye iki yüz lira des- destek vermeye çalıştım. Bağışta bulundum dedim. Bu durdu şimdi. Abi dedi iki lira dedi. Yok dedim o iki lira değil. Şimdi iki yüz lira oldu. O büyüyecek, genç olacak ve bir sürü kişiye ulaşacak. Ondan sonra iki bin liralar, iki yüz bin liralar, iki milyarlar olacak. Ve göreceksin dedim bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşaması için çok önemli bir katkı olacak. Ve bu katkı senin adına dedim. Heyecanlandı. Abi nasıl yapabilirim dedi. Ve o şoför arkadaşa ben nasıl yapacağını gösterdim. Dedi ki her gün dedi oturduğumda dedi şöyle düşüneceğim, kendi kızımı düşüneceğim. Ve bu Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira o günkü kazancıma bağlı olarak bağışta bulunacağım dedi.
Ne güzel.
İşte çığ dediğimiz şey bu olsa gerek.
Evet. İyilik böyle büyüyor. Geçen gün ben de işte burada Bodrum'da bir yerden bir yere giderken toplu taşıma kullanıyorum. Bir baba ve kızı bindi dolmuşa. Dolmuştaki işte beyefendi, şoför beyefendi şey yapma dedik işte iki kişilik ücret uzatmak istedi. Yok dedi sen çocuk için ödeme dedi. Okullar açıldı git çocuğuna kalem defter al bu parayla dedi. Aslında bu dayanışma hayatımızın her yerinde farklı şekillerde de olsa o dayanışmayı biz bir şekilde yaşıyoruz.
Müthiş bir şey değil mi? Müthiş bir şey.
Çünkü biz bu kültürle büyüdük aslında. O dayanışma kültürüyle büyüdük.
Çağdaş Yaşam bunlardan sadece bir tanesi. Tabii ki işte herkes kendi derneğine olsun ister bu ama eğitim için olan tüm derneklere yapılan her bağış çok kıymetli.
Elbette ki. Elbette ki. Yani Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne, Darüşşafaka'ya da, Türk Eğitim Vakfı'na da, yani aklınıza gelen her yere, belki çocukların işte kanser hastası olan çocuklar için löseve, aklınıza neresi gelirse gelsin. Bir şekilde iyilik yapmak demek Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği için, ilelebet yaşaması için yapılan bir iyiliktir. O sadece öyle yirmi lira, otuz lira, elli lira, yirmi bin lira, iki yüz bin lira değil. Çok farklı bir şeydir. O geleceğe yatırımdır. Çocuklara yatırım zaten başka ne olabilir ki değil mi? Evet. Gurur musunuz? Var olun değil mi?
Hepimiz. <laughs> Hep birlikte.
Hep var olun, hep var olun. Evet, bugünkü programımızda bir derneği anlatmaya çalıştık zannediyorsunuz ama aslında bir felsefeyi anlattık ve Türkiye Cumhuriyeti'ni anlattık, köy enstitülerini anlattık, Mustafa Kemal Atatürk'ü anlattık, Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlarını anlattık, Türkiye Cumhuriyeti'ne aydınlık yüzünü anlattık, çağdaş bakışı anlattık. Bilmem anladınız mı? Teşekkür ederim. Hoşça kal diyelim.
Ben teşekkür ediyorum.